Sözlerimin başında da söylediğim gibi küfür artık taktik değiştirdi. Haçlılar 6-7 defa Anadolu topraklarından ve değişik yerlerden Mekke'ye kadar ulaşmak istediler. Bu yaşadığımız asırdan önceki asrın başında İslam topraklarını ordularıyla işgal ettiler. Aç ve çıplak, silahsız insanlar, yalın ayak kafirleri topraklarından kovdular. Kafirler baktılar ki İslam'la ordu, silah kullanarak uğraşmak hem pahalı hem sonuç vermiyor. Çok daha ucuz ve daha müessir bir taktik seçtiler. Müslümanların imanlarını çürütmeyi denediler. 1700'lü yıllardan itibaren Hollanda'da hem montofon ineği beslediler, hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini ezberleyen oryantalist beslediler. Ama montofon ineklerini sütünü sağmak için beslediler. Oryantalistleri de Müslümanların imanını sağmak için beslediler. Yüzlerce oryantalist, Arapça ifadesiyle müsteşrik yetiştirdiler. Bu adamlar binlerce hadis ezberlediler. Kütüphanelerde gizli bulunan onlarca kitabı redakte edip piyasaya çıkardılar. Neticede hadis bilen gavurlar türedi. Bununla ne o zamanki hilafet, Müslümanların halifesi, ne de cemaatlerden bir cemaat ilgilenme ihtiyacı hissetmedi. Gavurlar okusun okusun dediler. Belki iman ederler dediler. Onlar iman etmedi ama müminlerin çocuklarının imanını çürüttüler. Eğlendiler Müslümanlarla. Bu eğlence bize pahalıya mal oldu. Başta Mısır olmak üzere, sonraları da 1950'lerden sonra da Ankara'da açılan İlahiyat Fakültesinden sonra da Türkiye'de Müslüman, namaz kılan, oruç tutan, belki sakalı olan insanlar, Peygamber aleyhisselamı bir ilkokul öğretmeninin yerine koydular.
Şu sözü doğru söylemiş olabilir mi? Bu hadis aslında olmamalıydı. Bu hadisi bir olayın etkisiyle söyledi herhalde diye bir ilkokul öğretmeni gibi Peygamber aleyhisselam Efendimiz'i tenkit ettiler. İlkokul öğretmeni basit olduğundan değil. Hani liseye geçen öğrenci ilkokul öğretmenini takmaz ya bir daha. Onun için bunu örnek veriyorum. Karşımızda Kur'an'a dokunmayan ama hadisi şerifi istediği gibi sakız gibi çiğneyen bir nesil türedi. Sonraları inşallah hadisle böyle niye uğraştıklarını ayrıntılarıyla göreceğiz. Asas dertlerinin Kur'an Müslümanlığı olmadığını, bir zaman sonra da Kur'an'ı da sakız gibi çiğneyeceklerini örnekleriyle anlatacağız inşallah.